Merhaba arkadaşlar, bir God of War videosu ile yeniden karşınızdayım. Bu videoda sizlerle iki tane yeni God of War hakkında güzel haberleri paylaşmak istiyorum. Bu haberleriyle birlikte bizleri neler bekliyor, videonun sonlarında da onu konuşmak istiyorum. İlk haberimiz Cory Barlog'un paylaştığı önemli tweet hakkında olacak. Bir diğer haberi ise God of War üçlemesine gelecek olan remake haberi hakkında olacak. Hadi hızlıca bakalım neymiş bu haberlerimiz. İlk haberimiz Cory Barlog'un ana gemiye geri dönüyorum, amacım ise kaos çıkarmak demesi hakkında olacak. Bu haber gerçekten de God of War hayranları için süper bir haber desem hiç de yalan olmaz dostlar. Neden bu bu kadar güzel bir haber derseniz, bildiğiniz üzere 2018'de çıkan God of War oyununun yönetmenliğini Cory Barlog yapmıştı ve oyunun hikayesi olsun, onu ele alış şekli olsun bizlerde harika bir his bırakmasına sebep olmuştu. Bilmeyen arkadaşlar için Ragnarok oyununun yönetmenliğini Eric Williams üstlenmişti ve oyun ödüllerinde de 6 ödülü birden alarak oyun piyasasını süpürmeyi başarmıştı. Ama bir Cory Barlog yapımı kadar başarılı da olamamıştı. Her ne kadar Cory Barlog Ragnarok oyununun senaristliğini yapmış olsa da yönetmen koltuğunda başka birisi olması birçok oyuncu tarafından sevilmemişti. Burada aslında küçük bir dipnot da geçmem lazım. Baktığım sayfalarda birçok oyuncu hikayedeki boşlukların sebebini Eric Williams'a bağlamış olsa da şunu unutmamakta fayda var. Aslında Norse Myth'i 3 oyun olarak tasarlanmıştı ama sonradan 2 oyuna düşürmek zorunda kalmışlardı ve bu sebepten hikayede birçok boşluk kalmıştı. Biraz da aslında kabak Eric Williams'a patlamıştı diyebilirim. Neyse, kısacası Kral Cory Reis geri dönüyor ve geri dönüşü üzerine de ana sayfasındaki resmi Atreus'un annesine veda ederken ki fotoğrafı olarak değiştirdi. Bu da demek oluyor ki Cory Barlog Atreus hakkında yapılacak bir oyunun başına geçecek ve muhtemelen Angrboda ve Atreus'un birlikte çıktıkları serüvenleri ele alacaktır diye düşünmekteyim. Ki kanalımdaki Boruyu Kim Çaldı videosunu izleyen dostlar bilir, orada detaylı bir şekilde görüşümü de anlatmıştım. O videoyu da şöyle sağ üst köşeye bırakıyorum. Cory Barlog'un arkasında olacağı bu Atreus oyunu bence çok güzel olacaktır. Bekleyip görmemiz lazım. İkinci haberimiz ise Xbox kurucusu ortaklarından biri olan Sipsal Nick tarafından geldi. Kendisi bu sene ya da gelecek sene içerisinde bir God of War remake oyunu geleceğini açıkladı. Böylesine büyük bir ismin de böyle bir açıklama yapması tabii ki de hepimize güven verdi. Zaten Ragnarök'e gelen Valhalla ek paketinden sonra birçok yerde de Yunan mitine bir remake gelir mi dedikoduları yapılmaya başlanmıştı. Ve bu gelen haberiyle birlikte de bu dedikodular da doğrulanmış oldu desem yalan olmaz. Yunan miti remake serisinde Kratos sırt arkası kamera ile karşımıza çıkacaktır diye düşünmekteyim ve ayrıca God of War üçlemesi ilk çıktığında hack and slash türündeydi ve zıplama çok önemli bir rol alıyordu ama remake'de zıplamayı kaldıracaklarını düşünüyorum çünkü Cory Barlog bir konuşmasında Kratos'un zıplıyor olmasının karakterin ciddiyetini bozduğunu da söylemişti ama zıplama olmadan da hack and slash türündeki bir remake nasıl olur onu da bekleyip göreceğiz. İlk 3 God of War oyununda bulunan birçok düşman, tanrı ve kullanılabilir silah olacağından dolayı bu remake'lerin toplamda 2 tane olacağı kanısındayım. Zaten bildiğiniz üzere geliştirilen bir God of War Mısır oyunu var. Bir de Cory Barlog'un Atreus hakkında yeni bir oyunun başına geçiyor Bir de buna Yunan mitinin remake'ini eklersek stüdyo bu remake serisini tek oyunda toplamak istese bile başarmasını çok da mümkün görmediğimi belirtmek isterim. Bir de bu işin market olayı var. Ayrı ayrı çıkarılan oyunlar stüdyoya daha fazla para da getirecektir. Peki herkesin sevdiği Yunan mitinde bizleri neler bekleyecek? Kısaca bir onlara bakalım ve videomuzu da sonlandıralım. Öncelikle hikayenin çok uzun tutulacağını düşünmüyorum. Nedeni de az önce bahsettiğim gibi Santa Monica Stüdyosu hali hazırda çok meşgul olacak. Bazı yerlerde oyunun açık dünya olabileceği hakkında yazıları da gördüm. Buna da maalesef katılamıyorum. Çünkü açık dünyada oyun yapmak özellikle God of War oyunu gibi bir oyun için çok ama çok masraflı ve meşakkatli olacaktır. Tabii ki de böyle bir şey gelse efsane olur ama çok da uçmamakta fayda var dostlar. Yunan mitinin remake'inde Kratos'un nasıl bir savaş tanrısı olduğunu, annesi ve kardeşiyle ilişkilerini ve en önemlisi Athena ve Kratos'un ilişkisini ele alacaktır diye düşünüyorum. Remake oyunu ve Cory Barlog'un elinden çıkacak bir Atreus oyunu biz oyuncuları Mısır mitine hazırlamak üzerine kurulu olacağının da kanısındayım. Valla bu remake'te de en çok Ares ve diğer tanrıların günümüz grafikleriyle nasıl karşımıza çıkacaklar heyecanla bekliyorum doğrusu. Sonuçta çok güzel tanrılar vardı ve hepsinde de epik sahnelere şahitlik ediyorduk. Bilmiyorum bakalım nasıl yapacaklar. Her ne kadar God of War serisinin ilk çıktığı günden beri kendine has büyük bir kitleye sahip olmuş olsa da asıl bu seri 2018'de çıkan God of War serisiyle patlama yaptı ve birçok yeni hayran da kendisine kazandırmayı başarmıştı. Santa Monica Remake oyunu ile hem eski hayranlarına güzel bir nostalji yaşatmak isteyecekti hem de God of War serisine yeni katılan hayranları için Kratos'un hikayesini bir daha açıklamış olacaktır. Atreus oyunu ile birlikte hem Mısır mitine neden gitmemiz gerektiğini göreceğiz hem de Norse mitinde bitmemiş bazı hikayelerin de içleri doldurulacaktır. Mesela bunlar Faye ve Thor'un savaşı ya da Faye'in nasıl öldüğünü ya da boruyu kim çaldı sorusunun cevaplarını da bu oyunda göreceğimizin kanısındayım. Peki siz bu haberler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de tekrardan Yunan mitine modern grafikleriyle dönmek güzel bir fikir mi yoksa boşa giden paralar mı? Ya da Atreus'un ana karakter olacağı bir God of War oyunu Cory Barlog tarafından başarı getirir mi? Yorumlarda size bırakıyorum dostlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.